Bu bölümde karakter seçimlerine direkt instalock Jett attıktan sonra ne yazık ki bütün takımı toksikleyen bir karakter göreceksiniz ama çok fazla toksikledi kısmını göstermeyeceğim. Jett gitti instalock attı. Ondan sonra gitti Smoke dedi ki smoke al, smoke alın. Smoke onu bir taraftan yırttı ama tabii ki instalock attığı için takımda kimse onları takmadı. Ben de normal bir şekilde yorum aldım. Yorum oynuyorum ama ne yazık ki Jett'in galyanına gelen takım beni toksikleyip durduk yere flame attığından dolayı ben de sadece Şerif'e geçiyorum. Oyunu satma diye bir şey yok. Zaten aldığım killleri video içinde göreceksiniz. Hatta ben Şerif'e geçtikten sonra bile takım ikincisi mi takım üçüncüsü mü öyle devam ediyorum. Hatta benden daha az kill olan oyuncular vardı.
Yoru A'ya girsene kanka.
Günaydın Onur.
Heaven geliyor Yoru. Cypher.
Bir düşman kaldı.
Geldi lan o.
Başkaları.
Yok yani kanka, ben bu Jett gibileri anlamıyorum bak. Instalock atıyor, tamam mı bak. Instalock atıyor. Instalock attığı takdirde diyor ki smoke'suz oyun kazanamazsınız. Lan oğlum alsaydın o zaman smoke. Elinden kolundan mı tuttuk instalock atacaksın diye. Alma mı dedik yani birime?
Bana bulaş.
Bir düşman kaldı.
Al be kardeşim.
Çanta yolda. Mıhladım.
İki düşürdüm bak, bu da iyidir. İki düşürdüm.
Ultim hazır.
Ya arka bir gün.
Çekilin yolumdan.
Cypher'ları
Heaven geliyor.
Elimi kolumu seveyim ya.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
Kanka çok bile kaldı. Günaydın dip. Side içi var bir tane, onu yiyeceğim şimdi.
Bir düşman kaldı.
Senin ben balını seveyim. Gitti. Bekle, ultiye girip info alacağım.
bu iş bende.
Burada cross koymuş, Neon bekliyor. Yanında Jett de var.
Çanta yolda.
Jett Echo Şerif var.
Bomba.
Geri gel.
Bomba dostum yolda.
Öldü.
A'da düşman var. A'da düşman var.
Yoru gördün kanka adamın kafasını. Flash attı.
E'sini kullanmıyor, Q'sunu kullanmıyor. Hiç bu bok yapmıyor ki.
Tamam kardeşim, tamam salıyorum ben.
Al.
Siktirin gidin, nasıl oynuyorsunuz oyuna hadi bakalım.
Çok umurumda mı mal?
Ah. Senin umurun dese benim umurumda olsun kanka o zaman.
Bir düşman kaldı.
Bak Jett abiniz de Jett abiniz.
Aynen.
Bak.
Bu Jett şey değil mi ya? Jett'in solo kattıktan sonra smoke yok deyip ağlayan değil mi bu? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Fontin gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Evet doğru hatırlıyorum değil mi? Tamam bana gerek yok kanka. Herhalde 2-1 kaybetmez herhalde 2v1.
Evet. Şerefsiz.
O öldü.
Sova. Ne yapıyorsun?
Ayakta kalan son oyun.
Kanka ne yaptın Sova?
Kanka nereden bileyim 2'ye 1 öleceğinizi? Sova o kadar iddialı konuştu ki alırsınız diye düşündüm.
Adam AFK kaldı.
Yapacak bir şey yok. Nerede adam?
Oğlum çocuğa.
Tüh. Yok yani bak Sova o kadar iddialı konuştu ki.
Komiksin ha Yoru.
Ben alır diye düşündüm kardeşim. Hani o kadar iyi ya Sova.
AFK dedim ya. AFK AFK.
Şu zakolar arkalarını.
Yapacak bir şey yok kardeşim. 2'ye 1 ölmeniz benim hatam değil kanka, sizin hatanız. Benim hatam orada adam vuramamak. Bir de sabote diyor. Aynen kardeşim sen oradan devam et. Sen devam et öyle kardeşim. Beni flame ondan sonra yürü sabote. Aptalın oğlu adam gibi oyna da adam gibi oynayalım. Kodumun oğlu durduk yere flame atıp duruyorsun.
Kanka.
Tabattero. Ultim hazır. İşin bitti.
Bir düşman kaldı.
Bak bir de git tamam bak bir de gitti Jett bak.
Mal yine mi öldü ya?
Ne anlatıyorsun aptalın oğlu, iki kişi düşürdüm ne anlatıyorsun sen bana?
Açılmayın kanka.
Harbi aptal oğlum bu ikisi.
Ölmüş mal.
Yemin ediyorum bu iki geri zekalı. İkisinin 2 gram beyni yok bunların ya.
Taraf değiştirmeden önce son.
İki adam düşürürüm hala beni flameliyor. Yok kanka ben bak belli bugün sıkıntıları var kanka.
Kaldı işte abisi.
Belli bugün sıkıntıları var bu iki salan. Şunu da susturayım da ben. Ötede ağlayıp kudursunlar bari. Şuraya bak bak. Elime şerif aldım, aramızda 2 kill fark var. O değil de kanka ben bu şerife alışmaya başladım.
3.
Spike yerleştirildi.
Kanka ben bela atamam değil mi bununla? Evet atamam.
Link var. Top mid.
Geberdi.
Aman top mid.
Hayırlı olsun.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike ortada düştü.
Bitti kanka oyun.
Savunucular kazandı.
Spike B'de.
Kanka eğer takımınıza bir gelip install'a katıp size eğer şu karakteri alın derse almayın kanka, boş ver.